Akşemseddin tarihte kimdir? Çok yönlü alimi ve tıp insanı olarak tarihe geçen Akşemseddin bin üç yüz seksen dokuz yılında Şam'da doğmuştur. İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Mehmet'e verdiği destek ile bilinmektedir. Şeyh Hamza'nın oğludur. Asıl ismi Mehmet Şemseddin'dir. Akşemseddin soyu baba tarafından Ebu Bekir'e dayanmaktadır. İlk tahsilini babasından alan Akşemseddin yedi yaşında hafız olmuştur. Akşemseddin müderris payesi almıştır ve Osmancık Medresesi'ne müderris olmuştur. Daha sonra ise Akşemseddin İrfan tahsilini için müderrisliği ve medreseyi terk etmek zorunda kalmıştır. Tasavvufa olan ilgisinden dolayı İran'ı ziyaret eden Akşemseddin bir süre sonra Anadolu'ya dönmek mecburiyetinde kaldı. Akşemseddin İstanbul fethinde çok büyük rol oynamıştır. Tıbba ve eczacılığa çok büyük bir önem, önem e, vermiştir. Osmanlı döneminde, yani Osmanlı'nın yükselişinde katkıları çok büyük olmuştur. Osmanlı döneminde ta- tarihe damgasını vuran Akşemseddin on altı Şubat bin dört yüz elli dokuz yılında yetmiş yaşında ölmüştür.